Günaydın. Bugün balkondan yapıyorum açılışımızı. Köyde bir günüm vlog çekeceğim. Temizlik yapacağım şimdi evde. Bu ev 3 sene önce yapıldı. Fakat 3 senedir ben çalıştığım için köye gelememiştim. Evi de hiç görmedim. İlk defa evi görüyorum. Daha evin keyfini çıkartamadan iş yapmaya başladım. Köyde iş bitmiyor. Şimdi ev işi var. Ev işi bittikten sonra annemler bahçede. Bahçeye gideceğim. Fındık toplayacağız. Öyle. Yorucu. Ama güzel. Manzaramız çok güzel. Kuzenim ve halam çalışıyor. Fındık patoz gelmişti. Fındık posalarını topluyorlar şimdi. Posada fındık kabuğu oluyor. Müge Anlı olmazsa olmazımız köy evimizde. Müge Anlısız iş yapamıyoruz. Evi temizleyeyim, size evimizi de göstereceğim. Standart bir köy evi. Yıkılmadım, ayaktayım.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show And make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
İşler bitti. Şimdi size köy evimizi gezdireceğim. Burası giriş. Bu fındık çuvallarımız. Bu çuvallara fındıkları koyuyoruz. Kovada topladıklarımızı. İş ayakkabıları, terlik, iş kıyafetlerimiz. Yani bunlar annemlerin ve babamın kıyafetleri genelde. Annem kışlık turşularımızı halletmiş, yapmış. Yine burada inşaat malzemelerimiz var. Evin henüz inşaatı bitmediği için. O kısımda tuvalet ve banyo var. Burada ben yatıyorum. Çamaşırları katladım. Burası, bu güneş enerjisinden işte enerji üretiyor. Şarjlarımızı ve ışığı, bazı ışıkları buradan kullanıyoruz. Bizim dağın başı kulübemiz var. Asıl güneş enerjisi orada lazım oluyor. Burada çok lazım olmuyor elektrik olduğu için. <laughs> Bir ordulu olarak fındık bahçemiz olduğunu nasıl ispatlayabilirim? Her yerde kurumayı bekleyen fındık. Bu abimin fındığı kurumayı bekliyor. Bahçe çok güzel. Bu pencerenin önü mükemmel. Bayılıyorum. Bu dolap kurunmadı henüz. Bu oda bu kadar. Burası oturma odası. Benim eşyalarım orada. Hepsini dağıtmadım. 3 tane koltuk var. Yemek masası. Ve burasında manzarası böyle. Bu odanın manzarası.
Soba. Burası mutfak.
Yani böyle konularla ilgili konuşup konuşmamayı söyleyelim.
Köyde yaşayanlar bilir, soba asla kalkmıyor köyde. Hep var yazında, kışında.
Açıklamak istediğiniz varsa söyleyin. Evet, ben de bekliyorum açıkçası ayın 22'sini.
Burası küçük bir masa. Burası dışarısı.
Hepimiz de takibinizde olacağız.
Yine mutfağın manzarası.
Ve adaletin yerini bulması için de herkesin bildiklerini anlatmaya devam etmesini rica ediyorum.
Şu an çamaşırlardan pek gözükmüyor da. Mutfağımız.
Yarın görüşebilmek dileğiyle izlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Bulaşık makinesi de henüz çalışmıyor.
Hoşçakalın.
Çünkü çeşmesi yapılmadı. Gider kısmı yapılmadı.
Türkiye'nin Kapsülü Renault'un sunduğu Müge Anlı ile Tatlı Sert devam edecek.
Mutfakta küçük bir koltuk var. Sobamız var. Balkon çok kalabalık şu an. Burada odunlarımız var sobayı yakmak için. Güneş paneli. Buradan güneş alıyor. Bu da kurumuş fasulye. Onlar ayıklanacak. Kış için yine. Balkonun manzarasını göstermiştim ama yine göstereyim. Kuzenim ve halam çalışıyor. Tasolar toplanmış şu an. Kabukları taşıyorlar. O yanacak kabuklar kışın. Yani bir tane daha oda var ama orası annemgilin odası olduğu için göstermek istemiyorum. Ön balkonumuzu göstereyim, giriş kısmını. Burada yine çuvallarımız var. Fındık toplama kaplarımız var.
Ne?
Yine bir fındıkçı olarak fındık dükkanımız var. Yes.
Ne yapıyor?
İyi, temizlik yapıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Bize götürdük ya.
Ney? Onlar yanacak değil mi?
Ya.
Ne yapacaksınız?
Bahçeye fındık dibine dökeceğim ya.
Niye?
Kemre niyetine de. Bunlar üşümesin diye.
Ha, fındıklar üşümesin diye.
He.
Şu fındık benim. Babam bana toplamış. Şu da bilmiyorum, şu çuvaldaki. Tabii ki de fındık. Burası arka bahçeye çıkıyor. Onlar halamla kuzenimin fındığı. Bu bahçe bizim değil, bu bahçe bizim değil, bizim bahçe ileride. Ama çok güzel değil mi ya? Her sabah kalkıyorsun. Köye mi yerleşsem acaba? Sonra bizim fındık yine kurumada bekliyor öyle. Şu üst üste konan yerler kurumuş olanlar. Yan taraftakiler de kurumayı bekleyenler, yeni toplananlar. Kuzenim de yakmayacakmış onları bu arada. Fındık diplerine sereceklermiş fındıklar üşmesin diye.
Yine ön balkonumuzun manzarası. Herkes bir fındık derdinde, fındık kurutma, fındık toplama. Evin işleri şu an bitti. Evde bir iş kalmadı. Sinek gider misin? Annemler geldi, yemek yediler. Ondan sonra bahçeye geçtiler. Şimdi ben de peşlerinden gideceğim hazırlanıp. Kivi almayı düşünüyorum. Kivi dikeceğim tarlaya. Kivi büyüsün. <laughs> Devletten hibe alıp köye yerleşesim var. Yemin ederim. Köy hayatına geçesim var. Ama emek biraz yaş almam lazım bunun için, köye yerleşmem için. Bence şu an çok gencim. Köyde ne yapacağım? Ama köyde çok mantıklı bir yerde gider denen hiçbir şey yok. Şimdi fındığa gidiyorum. Yazmayı takma sebebim orada çok güneş oluyor ve başımıza güneş geçiyor. Bu yüzden güneş geçmemesi için yaşmak takıyoruz. Şivem de kaydı. Köyce'ye geçtim. Şimdi size muhteşem dağ yürüyüşümü göstereceğim. Benimle birlikte dağ yürüyüşü yapın. Evet, <laughs> konuşamadım. Çok kötü ya yollar. Bunlar fındık. Buna ocak deniyor mesela. Bir ocak bu. Fındık dalı. Ordularının yüksek konuşma sebebi, şimdi mesela sen bu ocakta çalışıyorsun ya, fındık topluyorsun. Öteki bilmem şu arka ocaklarda fındık topluyor. Bağırışa bağırışa sesleniyorsun, birbirini duymaya çalışıyorsun. O yüzden biz hep yüksek sesle konuşuyoruz. Bence yani yüksek sesle konuşmamızın sebebi hep ormanda olmamız. Yola bakın ya. Yürüme yeri yapmışlar sözde. Nasıl yürünecekse burada. <laughs> Eğer oldu da burada başınız döndü, işte tansiyonunuz düştü, ayağınız kaydı, direkt olarak dikenlerin içine düşüyorsunuz. Dün bir kişinin tarlasına girdim, her şeyini ezdim. Yanlış tarlaya girmişim. Kimse de demiyor ki bana orası bizim yol değil, çünkü yanımda kimse yoktu. Ah. Orası çok güzel. Manzara buradan izlenir. Ama işte keyif yapamıyoruz çalışmaktan.
Ya arkadaşlar manzaraya bakın. Çok güzel. Buradan gerisi düz. En son çitmit bir şey var. Orası bizim tarla. Yani annemlerin sesini duyacağım muhtemelen. Ay nefes nefese kaldım. Ama işte bu yol düz ama tarla mesela çok yamaç. Zaten fındık yamaçta yetişen bir şey olduğu için. Yani sen yol için düzlük bulursan buluyorsun. Bulamazsan yine tırmanış yapıyorsun. Burası mesela az yamaç. Yani bu gördüğünüz o kadar düz geliyor ki gözüme. Düzlükte fındıkları var ama kimin bilmiyorum. Bir de mesela burada tarla komşun kim olduğunu tanımıyorsun. Çünkü herkes tarlasını başka zamanda topluyor. Çok nadir denk gelirsin belki. 40 senede bir kez falan. O yüzden bizimkileri soruyorum, şu tarla kimin? Bilmiyoruz diyorlar. Tanımıyorlar. Ve tarlalarda sınır yok. Yani var. Ya mesela şu ağaç var ya. Bu tarlanın sınırı. Ben nereden bileyim hangi ağaç bizim tarlanın sınırı? Gel de bul sonra tarlayı. Çocukken annem beni su almaya falan gönderirdi. Hep böyle kaybolurdum tarlada. <laughs> Oturup ağlardım. Sonra annem beni bulurdu. Geç geldim diye bir de beni pataklardı. <laughs> Küçükken tarlalar ortaktı o zaman. Hep birlikte topluyorduk. Kuzenimle falan o zaman hep aynı tarlada oluyorduk. Kuzenimle biz çuval yarışı falan yapıyorduk ama bakın arkadaşlar, bu yamaçta çuval yarışı yapıyorduk. Hangi akla hizmet? Tabii yarışa hiçbir zaman kazanan olmuyordu çünkü ikimiz de yuvarlanıyorduk aşağı doğru. Hey! Kolay gelsin. Hoş buldum.
Kolay gelsin. Var ya, burası hep sarmaşık. Bak şimdi bu fındık ağacı gövdesi. Anam, bu nasıl inecek? Bunu mu topluyorsun?
O ne? Normal normal. Onda hiçbir şey yok.
Yok baba, neresi normal? <laughs>
Onları kazık bile yaptığım oldu.
Bu ağaç olmuş.
He, ağaç oldu işte. Bu İncelerini bıraktım, kalınlarını kestim.
Sen fındık ağacıydın, nerede ağaç oldun? Vallahi salıncak kurak da sallanak ya.
Sallanabilirsin onda,
Boyumu da geçiyor.
Arkadaşlar şimdi fındıklar bitti. Yani tarlada çok az bir şey kaldı. Yarın öğlene kadar muhtemelen burası bitecek. Şimdi eve geçiyoruz. Akşam oldu çünkü. Evde görüşürüz.
Kayar bu kayar.
Bizim evimiz üst kat. Aşağısı halamgilin evi. Emektar babam. Halamın ineklerini görmeye gidiyoruz. Ne yapıyorsunuz? Oh, yemeniz önünde, yeme işiniz arkanızda. Ay sevdirir misin kendini? Kızım, sen küçüksün. Bu annesi galiba.
Foto çek, foto çek.
Bu da küçük, minnacık.
İnek foto çek. Foto çektim foto.
Pek kendini sevdirtmiyor bunlar. Halamın inekleri hiçbir zaman zaten kendini sevdirtmiyordu. Arkadaşlar bu video burada kapanıyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum.